Nerede görecek?
Ben bunu farklı söyleyeyim değil mi?
Ey garip gönüllüm, kara kaderlim, kaderime küsüp küsüp ağlama.
Salla bir iki tane. Bu aşkın elinden.
Bu aşkın elinden gönlü kederli, kaşlarının asıp asıp ağlama.
Ağlama, ağlama, ağlayıp da yüreği dağlama. Ben ne çektim bu felekten, fela gönül bağlama.
Dertli anam
yandı sinema.
Ağlama,
Ağlama, yüreğini dağlama. Ben ne çektim bu felekten, fela gönül bağlama.
Dertli anam sinema.
yandı De, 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 de. Sen arkadan geliyor.
Gıcık geliyorlar.
İşte teli bu işte ya.
Ben öyle
İnsanım dünyaya
geldim diyerek, derdi kederine buldum diyerek,
elleri koynumda kaldım diyerek, sessiz sessiz susup susup ağlama.
Ağlama anam,
Ağlama yüreğini dağlama. Ben, ne çektim bu felekten, fela gönül bağlama.
Ben
Dertli anam yandı sinem.
Ağlama anam, ağlama yüreğimi dağlama. Ben de çektim bu
Felekten fela gönül bağlama.
Fela Bağlama.
Dertli
Dertli anam sinem.
yandı sinem.
Bak neye giriyor şimdi?
Gel kapıyı açayım da bu kapıyı.